Biri olan Ases U-13 Okçuluk Açık Hava Türkiye Şampiyonası için bir araya gelmiş olmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Düzce'mizde gerçekleştirilen bu önemli organizasyona hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Okçuluk Açık Hava Türkiye Şampiyonası, Türkiye'nin en genç vilayeti olan, plaka kodu 81 olan, yeryüzünün cennetlerinden bir diyar olan Düzce'mizde sizleri misafir etmek, ağırlamak bizler açısından ayrı bir güzellik, ayrı bir kıvanç vesilesidir.
Her hedefteki her sporcunun önce bir hesaplayacağız, sonra çekeceğiz işareti. Tamam mı?
Sen çiz, sen diğer arkadaşın. Tamam mı? Hızlı hızlı gider ilerlersin.